G. G G G G G G G G.
Geyik, gözlük, gitar.
G G G G G G G G.
G geldi, G gitti, G ile bitti, G bir harftir, G ile başlayan bir kelime söyle bana. G geldi, G gitti, G ile bitti, G bir harftir, G ile başlayan bir kelime söyle bana. Gemi derim sana dalgalar arasında, gemi G ile başlar ne güzel ama. G geldi, G gitti, G ile bitti, G bir harftir, G ile başlayan bir kelime söyle bana. Gökkuşağı derim, renkleri çok severim. Gökkuşağı göle başlar ne güzel ama. G geldi, G gitti, G ile bitti, G bir harftir, G ile başlayan bir kelime söyle bana. Geyik.
Gözlük.
Gitar. Güzel.